Dünya tarihinin pek çok döneminde devasa boyutlara sahip insanlara dair efsaneler anlatılmıştır. Antik yazılarda ve mitolojilerde devlerin insanların öncesinde dünyayı doldurduğu söylenir. Bunlar sadece masal mı yoksa arkeolojik kalıntılar ve iskelet buluntuları devlerin gerçekten var olabileceğine işaret ediyor mu? Bazı araştırmacılar antik medeniyetlerin büyük taş blokları taşıma yöntemlerini açıklamak için devlerin yardımı teorilerini öne sürüyor. Modern bilim henüz bunu kanıtlayamasa da dev boyutlu kemik ve yapılar üzerine yapılan çalışmalar merak uyandırıyor. Kimi zaman arkeologlar normalden çok daha büyük insan iskeletleri bulduklarını rapor etmiş, fakat çoğu bulgu resmi olarak kabul görmemiştir. Gerçek şu ki, devler tarih boyunca hem korku hem de hayranlık kaynağı olmuş efsanelerdir. Sizce devler gerçekten var mıydı yoksa sadece insanlar hayal gücüyle mi yarattı?